Önde geçen Fahri hemşehrimiz iptal ederler.
İsmet Paşa'nın lafı. Güzelliğe bakın.
bin dokuz
Biraz tanıştınız mı Hayri Bey Başkanımızın?
Bir de bu tarafa bakabilir misiniz? Teşekkür ederim.
Ben de bu kentin doğan, bu kentte doğmuş büyümüş bir çocuğu olarak kentime nasıl hizmetler veririm diye yola çıktığımızda bu kentin bütün değerlerini, ki bu değerler Türkiye Cumhuriyetimizin devletimiz açısından da çok önemli, dünya siyasi tarihinden de tarihinde, tarihi açısından da çok önemli değerlere sahip olduğunu gördüm. Ancak bugüne kadar, o güne kadar, iki bin on dört yılına kadar yapılmayan, e, eksik bırakılan, hatta birileri tarafından unutturulmaya çalışılan bu değerleri tekrar canlandırarak hem ülkemize hem dünyaya duyurmaya çalıştık. Bu yıl ilkini vereceğimiz Mütareke Barış Ödülü için sevgili Genel Başkanım söylediğimizde hemen e, görevi kabul etti. E, jüri başkanı, danışma kurulu başkanı, komite başkanı olarak Mudanya Mütarekesi Barış Ödülü'nün e, belirlenmesiyle ilgili bir çalışma süreci başlayacak. Bugün ilk toplantısı olacak.
Kendisi biraz önce bizim kendisine sunacağımız öneriyi e, Mudanya Belediye Meclisi'ne sunacağını ifade etti. Bunu da çok büyük bir memnuniyetle karşılıyorum.
Eski Türkçe tabii tarih tam olarak okuyamadım, çevirisi var mı?
Var var. Altında çevirisi var.
İsmet İnönü'nün Mudanya'nın fahri vatandaşı olduğuna dair Gülsüm Hanım da bizi izliyor. Yani hemşerimiz e, olduğunun belgesi, orijinal belgesi. E, bu açıdan da çok mutluyuz. Mudanya öylesine bir kent ki Cumhuriyetimizin kurucusu birinci adamımız Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte ikinci adamımız İsmet İnönü'yü yaşayan, yaşatan, onun, onların bütün verdiklerini bütün hemşerimizle birlikte yaşatan bir kent. Bu açıdan da çok mutluyuz. Mütareke kenti, yani bir nevi İnönü kenti, Atatürk kenti ama İsmet İnönü kenti de aynı zamanda. O açıdan çok mutluyuz. Sanıyorum diğeri de Fevzi Çakmak. Fevzi Çakmak da aynı zamanda e, Kurtuluş Savaşı'mızın önemli isimlerinden biri.
Sahil tarafında bir yere geçin. Olabilir.